Arkadaşlar merhaba. Şehit yakınları ve gaziler Ö T V indirimli araç alabilir mi? Bu konuda bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle şehit yakınlarından bahsedeyim. Arkadaşlar, şehit yakınlarından sadece bir kişi bir kerele mahsus Ö T V'siz araç alabilir. Bir kerele mahsustan kastım diğer engel gruplarında beş yılda bir olan Ö T V'siz araç al-, alma hakkı. Şehit yakınlarında ömürlerinde bir kez araç alabilir şeklinde düzenlenmiş. Aracı alacak şehit yakını diğer akrabalarından bir feragatname alması, daha sonra da bir muvaffakatname alması gerekiyor. Böylece Ö T V indirimli araç alabilecek şehit yakını tespit edilmiş olunuyor. Arkadaşlar, bu araçlarda motor sınırlaması var. bin altı yüz C C'den büyük araç alamıyor şehit yakınları. Fakat fiyat sınırlaması yoktur. İstedikleri fiyattaki bir aracı bin altı yüz C C'yi geçmediği sürece satın alabilirler ve Ö T V indiriminden faydalanabilirler. Bu aracı kullanırken şehit yakını motorlu taşıtlar vergisi ödüyor arkadaşlar. Gene bu uygulama diğer engel gruplarından farklı veya Ö T V'siz araç alımlarından farklı bir hal alıyor. Yılda iki kere motorlu taşıtlar vergisi ödemek zorunda kalıyorlar. Gerekli belgeler şehitlik şehadetnamesi gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınıyor. Aracı alacak şehit yakınının vukuatlı nüfus örneği gerekiyor arkadaşlar. Noterden alınan diğer akrabalar tarafından imzalanan bir feragatnamenin olması gerekiyor. Gene diğer akrabalar tarafından verilmiş bir muvaffakatnamenin de olması gerekiyor. Bu evraklarla bayiye giderek Ö T V'siz araç alım işlemini şehit yakınları başlatabiliyor. Gazilerde ise herhangi bir düzenleme mevcut değil. Gaziler engel durumlarına göre diğer engelli gruplar gibi değerlendiriliyor arkadaşlar. Örneğin tertibatlı araç gerekiyorsa veya sadece otomatik araç kullanabilir bir rahatsızlığı bulunuyorsa gene Ö T V indirimli araç alabiliyor bu gazimiz. Tabii ki bunun için hastaneden bir sağlık kurulu raporu alması gerekiyor ve doktorun ÖTV'siz araç alabilir veya işte tertibatlı veya otomatik araç kullanabilir şeklinde bir ifade düşmesi gerekiyor. Diğer engel gruplarında olduğu gibi. Ayrıca kendisi kullanamayacak durumda ise aracını ve yüzde doksan ve üzeri raporu alabiliyorsa gene sağlık kurulu raporu olarak hastanede gene üzerine ÖTV indirimli araç alabilir. Akrabaları e, kullanır arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.